biOda YouTube kanalından herkese merhaba. Cazgır formatının yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Cazgır her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu bir video formatı. Umarım keyifle izlersiniz. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Cemrenur Demir. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
Çok da fazla vakit kaybetmeden sorularımızla konuğumuzu tanıyalım. İlk sorumla başlıyorum. Sizi tanıyabilir miyiz? Cemrenur Demir kimdir?
Adım Cemre, Gazi Üniversitesi Mimarlık Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda amatör olarak müzikle ilgileniyorum.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Müzik de şu şekilde oldu aslında. Ben lise 3'e kadar müzikle ilgilenebileceğimi asla düşünmüyordum. Lise 3'te müzik öğretmenimiz dedi ki ya sesi güzel olup olmaması fark etmez. Sahneye çıkacaksın ve şarkı söyleyeceksin. Böyle bir şenlik düzenliyoruz demişlerdi. Ben de arkadaşımla anlaştım. O gitar çalabiliyordu. Ben de dedim ki ben de şarkı söyleyeceğim. Bir atıldım öyle. Biz çalışmaya başladık. Sonra Covid araya girdi ve pandemi olduğu için de bu proje iptal edildi. Biz de sahneye çıkamadık. Sonra herkes evlere dağılmıştı. Ben de içimde o kadar çok kaldı ki gitar çalmayı da öğrenmek istiyordum. Şarkı söylemeyi de öğrenmek istiyordum. O yüzden pandemi sürecinde gitar aldım, gitara başladım. Şarkılarla bu şekilde devam etti yani süreç.
Dün gibi hatırlarım saçlarının rengini, cenneti bana sorsalar çizerim senin resmini. Kayıp bir aşk bizimkisi ama sen hiç değişmedin. Bense senin için bir rüzgar gibi estim.
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz? Gelecek planlarınız neler?
Müzikle şu an hem kendi başıma bir şeyler çalıyorum, söylüyorum. Hem şarkı yazdığım da oldu. Hem de Instagram hesabım var ve orada Reels videoları paylaşıyorum şu anda. Gelecek hedefim şu şekilde. Okuduğum bölümle beraber müziği de beraberinde götürmek istiyorum aslında. Çünkü müziği bir yerde bırakmak ya da hobi olarak devam etmek istemiyorum. Geliştirmek istiyorum kendimi ama nasıl bir şey olur şu anlık bilmiyorum.
Hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden bahsedebilir misiniz? Bu izlediğimiz videolar nasıl ortaya çıkıyor?
Benim birkaç gün öncesinde çalışmam gereken videolar da oldu. Bunlar çok nadirler ama birkaç gün öncesinde akorları çıkarmam gereken ya da şarkı sözleriyle bakmam gereken, sesimi ona göre ayarlamam gereken bir sürü video oldu. Onun dışında da atıyorum mesela dışarı çıktım ve eve geri geldim. Mutluyum o gün. Bir şeyler söylemek istiyorum. Elime gitarı aldığım zaman karşıma kameraya koyuyorum ve sadece kayıt almak kalıyor geriye. Çok uğraşmadığım videolar da oldu o şekilde. İçimden nasıl geliyorsa yaptıklarım da oldu.
Olsun zaten aşklar hep böyle. Sana bir söz yazdım bugün, yolladım rüzgarla. İçinde gözyaşı vardı küçücük Bir kadınla. Sana bir söz yazdım bugün, yolladım.
Başınızdan geçen bir olayı bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Aklıma şöyle bir olay geliyor aslında. Bu birkaç gün öncesine dayanıyor. Ben birkaç gün önce galeride gezinirken gitara ilk başladığım zamanlardaki bir videoya denk geldim. O zaman da kendimi böyle kayıt altına alıyordum ama asla bir yere paylaşma gibi bir şeyim yoktu, isteğim yoktu. O videoda şey diyorum, ben bunu asla kimseyle paylaşmam, zaten kimsenin karşısında şarkıda söylemem, kimse beni dinlemez de zaten falan diyordum. Onu o gün görünce şey hissettim böyle, acaba o zamanki Cemre şu an beni görse duygulanır mıydı? <laughs> Biraz garip hissettim açıkçası.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Her zaman insan pozitif olamıyor ne yazık ki. Ne kadar istesem de bazen ben de üzgün olabiliyorum, bazen yaptığım işi beğenmiyor olabiliyorum. Bunu yaparken aklıma sürekli şunu getiriyorum. Eskiden daha kötüsünü yaparken şu an biraz daha iyiyim ve bunu arttırabilirim. Daha da iyisini yapabilirim. Kendime inandığım zaman motivasyonum daha da artıyor. Bence herkesin bunu <laughs> yapması da gerekiyor.
Dön diyorum, dönmüyorsun, kal diyorum, gidiyorsun, bir karar bile vermiyorsun. Hayırdır inşallah. Buraya nereden çıktı, geldi sahi. Aradan kaç yıl geçti, yoktun hani.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Şunu diyebilirim bununla ilgili. Geçmişe bakıyorum da ben gerçekten müzikle alakalı hiçbir şey yapabileceğimi düşünmüyordum dediğim gibi. Ve şu an bu noktadayım. Yani o yüzden herhangi illaki zorluklarla karşılaşacaklar. Bir enstrümanı öğrenmek, şarkı söylemeyi öğrenmek o kadar kolay değil. Hala eksiklerim olduğunu düşünüyorum. Hala tamamen iyi bir müzisyen değilim. O yüzden elbette kötü zamanları olacak. Elbette bir şeyi öğrenirken zorlanacaklar, devamını getiremeyecekler, belki buhrana kapılacaklar. Ama pes etmemeleri gerekiyor. Ne olursa olsun eğer gerçekten bunu istiyorlarsa bir şekilde çabalamaları gerekiyor. Bunu söyleyebilirim.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Böyle bir teklifi ilk defa alıyorum bu arada. İlk defa gerçekten kendi ya da kendi arkadaşlarım dışında birilerine bu şekilde sesleniyorum, kendimi tanıtabiliyorum. Bu çok güzel bir deneyim benim için. Aynı zamanda size tanışmak da öyle. Şu anlık mutluyum. Teşekkür ederim.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii ki. Bugün sizlere Adamlardan Koca Yaş Şişko Dünya'yı söylemek istiyorum. Çünkü bende anısı çok büyük bir şarkı.
Kiminin babası padişah sorunu çözer. Kiminin babası fotoğraftan gülümser. Kimi gider uzaya, öbürü biOdada müebbet komada. Her sabah yeni bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya.
Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri, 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 geri. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri.
Canlı performansınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli izleyenler, Cazgır'ın bu bölümünü burada sizlerle birlikte noktalıyoruz. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Cemrenur Demir'di. Geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eğer hazırladığımız bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.